Evet.
Yönetim kalitesi nedir ve önemi nedir sizce?
Türkiye Kalite Derneği aslında yönetim kalitesiyle uğraşan bir dernek. Yönetim dediğimizde çok soyut bir kavram aslında. Yani yönetimden bahsediyoruz ama ne anlamamız gerektiği konusunda hepimizin farklı farklı fikirleri var. Yönetim kalitesi dediğimizde de aslında biz yönetimin niteliğinden bahsediyoruz. KalDer'de yönetimin nasıl yapılması gerektiği, ne tür özellikleri olması gerektiği, iyi bir yönetim dediğimizde ne anlamamız gerektiğine dair o nitelikleri tanımlayan, kurumlar için bunu somutlaştıran bir dernek. O yüzden de yönetim kalitesi önemli. Biz iyi yönetirsek, daha iyi yönetirsek hem paydaşlarımız açısından, yani etkilediğimiz ve etkilendiğimiz taraflar açısından daha iyi sonuçlar üretebiliyoruz, daha iyi hizmetler üretebiliyoruz. O zaman da herkesin yaşam kalitesi artıyor. Bir de yönetim kalitesi dediğimizde biz iki kavramdan da bahsediyoruz. Yani bir etkililikten, yani doğru sonuçları, doğru hizmetleri, doğru ürünleri üretmekten. Aynı zamanda bir de verimlilikten bahsediyoruz. Yani doğru şeyleri üretebiliriz, doğru hizmetleri verebiliriz ama bunu çok kaynak kullanarak, kaynakları israf ederek yapıyorsak gene yönetim kalitesinden bahsedemiyoruz. Kaynak dediğimizde çok geniş düşünebilirsiniz. Yani genelde sadece para, finans akla gelir ama ekipmanlar, zaman, insan kapasitesi, makine kapasitesi, binalar, hemen hemen her şeyi o sonucu üretmek için optimumda kullanmaktan bahsediyoruz. O zaman israf etmeden doğru kaynakla doğru sonuçları üretebiliyoruz. Gene yönetim kalitesinde bu niye önemli? Kaynakları doğru kullanırsak herkes için daha iyisini daha fazla üretebiliriz. Kaynakları israf etmeden daha çok sonuçları üretebiliriz. O yüzden de yönetim kalitesini verimlilik ve etkililik açısından önemli bir şekilde ele almaya çalışıyoruz.
Teşekkür ederiz. Peki o zaman KalDer'e bir okul diyebilir miyiz?
Çok rahat diyebiliriz. KalDer hakikaten harika bir kalite okulu. Az önce bahsettiğim gibi 1991 yılında kurulduk biz ve o yıldan bu yana sürekli yönetim alanında eğitimleri geliştirdik. Yani hem biz ihtiyacı gözlemledik, geliştirdik, hem de kurumlar, kişiler bize dedi ki bizim böyle eğitimlere ihtiyacımız var, bizi destekleyin. Bu konuda hem konuları geliştirdik hem de uzmanları geliştirdik. Ciddi bir eğitmen havuzumuz var bizim okul olarak ve bir müfredatımız var. Neredeyse 150'ye yakın eğitimle kişilere ve kurumlara bir okul gibi hizmet vermeye çalışıyoruz. Ve yaptığımız şeylerden biri de şu: diyelim ki bir kişi bile olsa ya benim böyle bir eğitime ihtiyacım var derse ona o eğitimi sunmak için elimizden geleni yapıyoruz. Keza kurumlara da kurumsal eğitimlerini gerçekleştirmeleri için ciddi bir eğitim havuzuyla hizmet vermeye gayret ediyoruz.
Peki KalDer için kurum doktoru diyebilir miyiz?
Çok rahatlıkla onu da söyleyebiliriz. Niye kurum doktoru diyebiliriz? Biz aslında kurumlar bazen şeyi söyleyebiliyorlar. Bizim böyle bir eğitime, böyle bir desteğe ihtiyacımız var diyebiliyorlar. Bazen de bize ya bizim yönetim alanında daha iyi olmamız için bize destek verin diyorlar. İşte biz o zaman bir kurum doktoru gibi gidip kurumun bir check-up'ını çekiyoruz. Onu bazen birlikte yapıyoruz. Yani nereleri iyi yapıyorlar? Bir kurum varsa mutlaka iyi yaptığı şeyler vardır. Yönetim açısından iyi yaptığı şeyler vardır. Bir o iyileri birlikte öz değerlendirmede tespit ediyoruz. Bir de aynı zamanda daha iyi yapabileceklerini tespit ediyoruz. Ondan sonra da bir yıllık iyileştirme planlarını çıkarıp her yıl onların daha iyiye gitmeleri yönünde teşhis ve tedaviyi uyguluyoruz. Tabii kurum doktoru derken bizim en güçlü özelliklerimizden bir tanesi de takip etmek. Yani ne demek istiyoruz? Biz bir kuruma teşhis ve tedavi uyguladıktan sonra o tedavinin sonuçlarını, yani yönetimdeki iyileşmelerini sürekli takip ediyoruz. Biz bazen 10 yıl, 20 yıl takip ettiğimiz kurumlar oluyor ki her geçen gün hedeflerine ulaşabilsinler, daha iyi yönetsinler diye. Öz değerlendirme araçlardan biri check-up dedik. Bir de dış değerlendirme var. Kurumun mevcut durumunu tespit ederken aynı bir MR'ını çekmek gibi kendi değerlendiricilerimiz onun bir mevcut durum analizini yapıyor. Gene bir yıllık iyileştirmelerle de onları iyileştirmeye hep sürdürülebilir, uzun ömürlü, sağlıklı kurumlar olsun diye çaba harcamaya gayret ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Peki son bir sorum daha var. KalDer için bir sivil toplum kuruluşu diyebilir miyiz?
KalDer bir sivil toplum kuruluşu. Tabii sivil toplum dediğimizde bazen neyi anlamalıyız diye düşünüyoruz. Aslında bizim sahibimiz, amacımız toplum. Dolayısıyla biz bir aslında kalite topluluğuyuz. Kalite topluluğuyuz derken de şunu ifade etmeye çalışıyoruz. İşte az önce bahsettim. Biz hem bir okuluz hem işte bir doktorluk yapıyoruz. Bunu yaparken aslında pek çok farklı uzmanla birlikte, pek çok farklı kurumla, bireyle birlikte yapıyoruz. Dolayısıyla biz bir kalite topluluğunu oluşturuyoruz bir sivil toplum kuruluşu olarak. Aynı zamanda bu topluluğun birbiriyle dayanışmasını da istiyoruz. Ne demek istiyoruz? İşte değerlendiriciler var dedik. Kurumlara destek veren, onların teşhis ve tedavisine destek veren uzmanlar var. Onlar her zaman birbirleriyle dayanışabiliyorlar. İşte ben de farklı kurumlara destek verirken takıldığım yerlerde bir diğer kalite uzmanı arkadaşımı arayıp ya bunu nasıl yapalım, nasıl çözelim diyorum. Ya da bir kurum Bizim tanıma takdir programlarımız da var. Burada bir ödül aldığında, bir tanıma takdir programında belli bir seviyesini gösterdiğinde kendi deneyimlerini başka bir kurumla paylaşıyor bir topluluk üyesi olarak. Birbirinden öğrenen, birbirini güçlendiren, birbiriyle dayanışan bir topluluktan bahsediyoruz aslında. Hem kurumlar arasında hem bireyler arasında. Bunu üyeler de kendi arasında yapıyor. Biz bir sivil toplum kuruluşu olduğumuz için üyelerimiz var. Hem bireyler hem kurumlar. Hem uzmanlar kendi aralarında yapıyor, hem gönüllüler kendi aralarında yapıyor ve dolayısıyla hepimiz aslında birbirimizin seviyesini yükselttiğimiz, dayanıştığımız bir topluluk oluşturuyoruz.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.